Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Minecraft skin değiştirmeyi göstereceğim. Arkadaşlar, arkadaşlarımın bana soran arkadaşlarımın büyük bir derdi olmuş, nasıl değiştiriyorsun diye soruyorlar. Ben de bunun çaresine bakacağım arkadaşlar şimdi. İlk önce arkadaşlar ne yapalım? Daha buraya gelmedik. İlk önce arkadaşlar tarayıcınızı açıyorsunuz. <clears throat> Burayı MC Skin Search yazıyorsunuz arkadaşlar. İlk çıkan şeye tıklıyorsunuz. Buradan şuna gelsin. Buradan beğendiğinizi seçebilirsiniz. Hatta biz bir tanesine bakalım. Şuna bir bakalım. Nasılmış? Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da böyle bir tipmiş. Şimdi arkadaşlar siz buradan beğendiyseniz download skin var arkadaşlar. Oradan indirebilirsiniz. Şimdi browser diyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz burada skinler var. Nasıl oldukları belli. Buradan gidip gidip seçebilirsiniz. Ve mesela ben şuradan şunu beğendim. Beğenmedim, indirmeyeceğim. Siz download skin diyorsunuz ve skininiz şöyle iniyor. Şimdi bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Bunu alıyorsunuz, masa üstüne atıyorsunuz. Sonra bunu yeniden adlandır diyorsunuz. Steve yapıyorsunuz. Enter diyorsunuz. Sonra işlemimiz bitmiş oluyor arkadaşlar. Ben bunu siliyorum çünkü ben indirdim. Şimdi şunu işimiz kalmadı. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Burayı çalıştıra, hatta burayı da yapabilirsiniz. Yüzde app data yüzde yapıyorsunuz. Şurada roaming var arkadaşlar. Ona tıklıyorsunuz. Tabii ki de buradan yapmayacağız. Burayı yazıyorsunuz. Kaydediyor zaten. Tamam basıyorsunuz. Nokta Minecraft versions hangi sürümü kullanıyorsunuz? Ona şey yapacaksınız arkadaşlar. Ben 1.7.2'yi kullanıyorum. Buna sağ tıklıyorsunuz. Kopyala diyorsunuz. Yapıştır diyorsunuz. Görüyorsunuz kopya çıktı. Şimdi buna yeniden adlandır. Ad verin buna skin diye ya da siz istediğiniz adı verebilirsiniz. Sonra buna tekrar yeniden adlandır deyin. CTRL C yapın. İçine girin. Şu dosyayı silelim. Sizde olmaz büyük ihtimal. CTRL V yapın.
Not defterini de yeniden adlandır. CTRL V. Tamam arkadaşlar, şu aşağıdaki şeyi not defteri olarak açacaksınız. Siz buradan bulursunuz. Çünkü yani ben bundan bir yerden buldum. Diğer programlara tıklıyorsunuz arkadaşlar. İniyorsunuz ve burada not defterini bulacaksınız. Ben burayı koyduğum için şey oldu, değişti benim. Sonra bunu not defteri olarak açıyorsunuz. Şuradaki şeyi siliyorsunuz. CTRL V yapıyorsunuz. Görüyorsunuz. Sonra buraya kaydet diyorsunuz. İşlemimiz bitmedi. Şimdiki şey yapalım. Bakalım gelmiş mi bizim, kaydedilmiş mi? Ona bir bakalım hemen. Minecraft'ımızı açıyoruz arkadaşlar. Hemen açalım. Burayı istediğiniz adı girebilirsiniz. Ben kendi adımı giriyorum. Şöyle. Ben bir tane daha açmıştım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Skin diye geldi. Buraya edit profil yazıyordur orada. Burada buna tıklıyorsunuz. Save profil diyorsunuz. Artık bu oldu. Şimdi bunu kapatıyoruz. Her şeyi kapatın. Gene çalıştır. Yüzde app data nokta Minecraft versions yaptığınız şeye geliyorsunuz. Bunu WinRAR ile açıyorsunuz arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz. Şuradan WinRAR ile açıyorsunuz. Sonra buradaki meta inf'yi siliyorsunuz arkadaşlar. Delete yapıyorsunuz. Enter'lıyorsunuz. Bu bir gidiyor. Şimdi Assets, Minecraft, Texture X, Entity diyorsunuz arkadaşlar. Buradaki Steve'i buluyoruz. Evet. Steve'i bulduk. Şimdi arkadaşlar hiçbir yere dokunmadan, hiçbir yerin üstüne gelmeden şunu kapatalım. Skininizi Steve yapmıştınız. Bunu alıyorsunuz. Bunun içine atıyorsunuz. Tamam basıyorsunuz. Bir kere daha atalım arkadaşlar. Okey. Kontrol edelim. Bakalım olmuş mu? Görüyorsunuz arkadaşlar. Skinimiz olmuş. Olmadıysa başka skin yükleyin. Ya genellikle şu boş olanlar olmuyor. Skin yamuk çıkıyor arkadaşlar. Şöyle tam olanları indirilmenizi tavsiye ediyorum ben. Şimdi her şeyi kapatıyoruz. Giriyorsunuz Minecraft'a. Minecraft giriyoruz arkadaşlar. Birkaç dakika olmuş bakalım. Bir dakika, kaç dakika olmuş? Mesela dakika yazmıyor. Zaten işimiz bitecek. Geldi. Burayı adınızı yazıyorsunuz işte. Doktor gösterecektim neredeyse.
Ayananın Games. Şimdi arkadaşlar gene şunu yapalım. Edit profil. Skin, save profil. Burada gelecek. Buraya dokunmayın, sakın dokunmayın. Play deyin ve oyunumuz açılıyor arkadaşlar. Göreceksiniz, olacaktır kesinlikle. Yani ben çok denedim. Yani arkadaşlar oraya girip de başka skinleri yükleyebilirsiniz. Yani olmaz demiyorum. Hatta şöyle yapayım. Yani olmaz demiyorum arkadaşlar. Şimdi tek oyunculu ben bir tane açmıştım. Şuradan inelim. Şimdiki skinimize bakalım. Görüyorsunuz arkadaşlar, skinimiz olmuş. Benim yaptığım taktiklerini yaparsınız. Buradan yapamayan arkadaşlarımıza gelsin bu. İnşallah yardımcı olmuşumdur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı unutmayın. Bir dakika, bir de çoklu oyuncuda deneyelim bakalım multiplayer'da. Olacak mı? Şuradan 1.9 diyor. O zaman benim vardı. O da 1.9'muş. Allah kahretsin bu dünyayı. Az mouse'a. Şuna girelim. Şimdi, bakın arkadaşlar. Burada da skin çalışıyor. Eğer olmadıysa dediğim gibi arkadaşlar şunun gibi skinler yüklemeyin. Olmuyor arkadaşlar. Çok denedim. Bunun gibi skinler yüklemeyin. Şöyle skinler yükleyin. Olacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Beni takipte kalın arkadaşlar. Seviyorum. Görüşürüz. Bye bye. Tekrardan şunu söyleyeyim. Benim izlediğiniz için gene teşekkür ederim. Yani yanlış cümlesi kurdum. Bunu yapamayanlar bir tane daha video çekerim ben eğer olmadıysa. Onu da bakabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.